Merhaba canlarım, ben Fidan Atalay. İzmir Yargı Akademi'de eğitim koçu, bir devlet üniversitesinde meslek yüksekokulu'nda hoca, aynı zamanda Türkiye'nin en genç doktor adaylarından biriyim. Sınav olarak size birçok konuda yardımcı olacağıma emin olabilirsiniz. Şimdiki videom yine dikey geçiş sınavı hakkında olacak arkadaşlar. Dikey geçiş sınavı hakkında tüm öğrencilerimin bana sorduğu soruları biriktirdim ve bu sorulara göre sizlere yanıt vermek istiyorum. Yani bu soruları, merak ettiğiniz soruları, özellikle yine de aklınıza takılan farklı sorular olursa Instagram DGS rehberim hesabından ya da İzmir Yargı Akademi'yi arayarak ya da YouTube hesabında alta yorum yaparak bana ulaşabilirsiniz her zaman. Arkadaşlar, Türkiye'de girebileceğiniz birçok sınav hakkında iyi bilgilere sahibim. Yani birçok sınav hakkında size yardımcı olmaya devam edeceğim. Öncelikle dikey geçiş sınavı hakkında sorularla başlayalım. Şimdi ben size bu videomda dikey geçiş sınavını tamamen anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu konularda eksik bilgiler var ya da yanlış bilgiler var. Ben bu eksik ya da yanlış bilgileri düzeltmek gerekiyorsa tamamlamak istiyorum. Bu yüzden başlayalım. İlk sorumuz şöyle olsun. Dikey geçiş sınavı nedir? Arkadaşlar, dikey geçiş sınavı 2 yıllık mezunların 4 yıllık fakülteye tamamlaması için bu hayatta girebileceği tek sınavdır ve dikey geçiş sınavı 4 yıllık bir fakülteye yerleşmenin en kolay yoludur. Ancak iyi bir fakülteye yerleşmenin en kolay yoludur. Yani bunu şöyle düşün. Mesela senin bölümün her şey olabilir. Diyelim ki adalet olabilir bölümün. İşte diyelim ki mühendisliklere geçebilecek herhangi bir elektronik olabilir, mekatronik olabilir, makine olabilir bölümün ya da atıyorum ki çocuk gelişimi, atıyorum okul öncesi gibi bölümlerin olabilir. Mesela düşünün, ODTÜ makine mühendisliği. Atıyorum ki sen ODTÜ makine mühendisliğini üniversite sınavından kazanman için ne yapman lazım? Türkçe, matematik, işte fizik, kimya, biyoloji, türev, integral, trigonometri, aklına gelecek tüm dersler, din kültürü dahil. Üniversite sınavından bunları yapman lazım ve bunları iyi bir dereceyle yapman lazım. Ama senin DGS'de ODTÜ makine mühendisliğini kazanman için, Orta Doğu ve Teknik Üniversitesi makine mühendisliğini kazanman için ne yapman lazım? Sadece Türkçe ve matematik. O da Türkçeyi az, matematiği daha çok. Eğer ki birazcık da ortalaman iyi ise matematikten belli bir netler, 60 soruda belli bir netler yaparsan sen bu sınavı kazanacaksın. Ama bu söylediğim sadece ODTÜ makine için geçerli değil ki. Örneğin sen hukuk fakültesi istiyorsun diyelim. Hukuk fakültesini üniversite sınavından kazanman için neler yapman lazım? Hani tahmin bile edemeyiz yani, edebiyatlar, fizikler, kimyalar, ya o trigonometriler, yine türevler, integraller, yani neler neler.
Ama sen şu an bir hukuk fakültesini sadece Türkçe ve matematik dersiyle kazanabiliyorsun. Yani bu yüzden DGS'nin kıymetini bil. Çocuk gelişimciler öğretmen oluyor işte, okul önceciler, okul öncesi öğretmenliği oluyor. Hemşire adaylarımız, hemşireliği tercih edebilecek bölümler gidip hemşire olabiliyorlar. Ki hemşirelik kazandıktan sonra KPSS'ye girerlerse, KPSS'den devlete atanırlarsa hayatlarında alacağı maaş da farklı olur, hayat kalitesi de çok farklı olur öğrencilerimin. Bu yüzden DGS'nin kıymetini bil. DGS varken DGS'ye hazırlan. DGS sana sunulmuş bir armağan, ÖSYM'nin yaptığı sana sunulmuş bir hediye. Bu hediyenin kıymetini bil öncelikle. Şimdi bu DGS'nin ne olduğundan bahsettim ama DGS ile YKS arasında bakalım. Mesela sen bir üniversite sınavına hazırlanırken derslerden bahsettik. Hani burada iki ders, orada bayağı bir ders. Derslerin dışında DGS'de rakibin azdır. Rakibin azdır ne demek canım? Bana bunu açıklar mısın? Yani rakibin neden az? Yani şöyle arkadaşım. Rakibin öncelikle üniversite sınavında yaklaşık 4 milyonlar, DGS'de yaklaşık 400 binler. Bu bir. İkincisi bir şey daha var. Ben bunu her zaman açıklıyorum videolarımda, canlı yayınlarında. DGS'de senin gideceğin fakülteyi yazacak her öğrenci senin gideceğin fakülteyi yazamıyor. Bunu unutma. Yani örneğin sen hukuk fakültesi istiyorsun. DGS'ye giren 400 bin kişi hukuk fakültesi yazabiliyor mu? Hayır. Yalnızca bölümü adalet olanlar yazıyor. Bu yüzden rakibin giderek azalıyor. Ayrıca geçen yılki DGS'ye baktığım zaman yaklaşık bir 300 bin küsür kişi girmiş. Yaklaşık bir 92 bin kişi sıfır çekmiş. Arkadaşlar bu oranlara baktığın zaman DGS'ye hazırlanarak giren, çalışarak giren kişi sayısı inanın ki çok az. Bu yüzden rakibin az, bu bir. İkincisi ne? Rakibin nasıl? Mesela üniversite sınavında giren arkadaşlarımız, rakiplerimiz kimler? Fen liseli çıkışlar, Anadolu Liseli çıkışlar ve Türkiye'de iyi bir başarıya sahip insanlar. Ama DGS'ye giren öğrencilerimiz kimler? Senin benim gibi, yani meslek yüksekokulu'nda olan öğrencilerimiz değil mi? Meslek yüksekokulu'nu bitiren öğrencilerimiz değil mi? Senin sıra arkadaşın değil mi? Genelde meslek lisesi çıkışlı ya da maksimum Anadolu Lisesi çıkışlı öğrencilerimiz değil mi? Bu yüzden DGS'de rakibin de daha farklı. Yani rakibin senin arkadaşların aslında. Bu yüzden rakibini çok daha iyi görüyor olabilirsin. Çok daha iyi tanıyor olabilirsin. Tamam, bundan da bahsettim. Bir diğer sorum, DGS'ye kimler girebilir? Arkadaşlar DGS'nin şartı belli. Son sınıfta okuyor olmak ya da mezun olmuş olmak. Ama son sınıfta olup da staj dışındaki yükümlülüklerini yerine getiren öğrencilerimiz de DGS'ye girebiliyor. Bir sonraki sorum, DGS zor mu? Arkadaşlar şöyle Yani canlı yayınlarımda izleyenler bilir ya da beni tanıyanlar bilir az çok. Ben hayatta bir şeyin zor olduğuna inanmıyorum. Ama bunu sadece ben söylemiyorum. Hani birçok kaliteli insana baktığınız zaman, birçok başarılı insana baktığınız zaman hayatta hiçbir şeye zor demez. Zor demek öğrenilmiş çaresizlik demek. DGS sınavında iki tane ders var ve sen bu iki dersi düzgün, disiplinli, genel tekrarını ederek, öğrenerek çalışırsan kesinlikle yaparsın. Çünkü yapanlar nasıl yapıyor? Örneğin bizim kurumda kimler kimler kazandı? 5 netle başlayıp Türkiye derecesi yapan öğrencilerim var benim. Yani baktığın zaman matematiği hiç olmayıp ancak matematikten Türkiye derecesi yapan öğrencilerim var. O yüzden DGS'ye zor diyenlere ben çok kızıyorum. DGS kesinlikle zor bir sınav değil. Mat 1 Türkçe. Türkçe'de anladığını okuma, yorumlama, özellikle bu yılki sınavda Türkçe biraz zordu. Zor olmasının sebebi ezberci öğretimden çıktık. Artık birazcık daha anladığını yorumlamaya yönelik, yani ezber bilgilerin işe yaramadığı sınavlara geldik. Bu yüzden Türkçe birazcık daha zaman alıyor. Ancak Türkçeyi de nasıl çalışacağını bilirsen çok iyi yapacaksın. Matematik kısmına gelirsem sadece mat 1 en çok hangi konular var? Ben bunları size defalarca söyledim. Sayısal mantık var, problemler var. İşte o üslü sayı, köklü sayı dediğin sorular sadece ilk baştaki sorular. Yani cebir dediğin kısmı daha az. Daha çok ağırlıklı olan kısmı ne? Sayısal mantık. Bu yüzden DGS'miz zor mu? Hayır. Düzenli ve disiplinli çalışırsan kesinlikle hayır. Kazanamayacağın bir sınav değil. Sen yeter ki kendine inan, sen yeter ki pes etme, sen yeter ki vazgeçme, sen yeter ki düzenli ve disiplinli çalış. Bu sınavı kazanacaksın. Bu kadar. Kafaya koyduktan sonra kazanacaksın. Başka bir ihtimal yok. O kadar garantili bir sınav, bu konuda çok ciddiyim. Sonra sınavın kapsamı nedir? Konularından bahsettim. Toplamda 120 soru var. 60 soru Türkçeden, 60 soru matematikten, 150 dakikanız var bu sınavı yapmanız için. Bu ne demek? Aynı zamanda DGS bir hız sınavı demek. Yani senin hızını da kontrol etmen gereken bir sınav. Bunu nasıl sağlarsın? Bol soru çözerek, bol tekrar ederek, kuantum öğrenmeyi gerçekleştirerek. Yani ne yapacaksın? Bol çalışacaksın, bol deneme çözeceksin ki kaynaklar da önemli bu konuda. Sonra sınavın geçerlilik süresi nedir? Arkadaşlar sınav bir yıl geçerli fakat her aday istediği kadar sınava girebilir. Her yıl sınava girebilirsiniz. Bunun sizin için hiçbir sakıncası yok. Sadece şu, eğer ki sınava girerseniz ve yerleşirseniz puanınız düşer. Ama sınava girerseniz ve yerleşemezseniz puanınız düşmez. Bu yüzden yerleştikten sonra mutlaka ki o okulu okuyacağınız üniversiteleri tercih edin tercih yaparken. Evet arkadaşlar, bana en çok sorulan bir diğer soru da şu. Hocam ben yerleşirsem hangi sınıftan başlarım, kaçıncı sınıftan başlarım?
Arkadaşlar öncelikle size şöyle açıklayayım. Her üniversitenin kendi dikey geçiş sınavı komisyonu var. Bu komisyon sizin kaçıncı sınıftan başlayacağınıza karar veren komisyondur. Bir tanelerim, öncelikle bu neye göre değişir? Sen hangi okulda okuyorsun ona göre değişir. Senin okulunda olan, diyelim ki bir ders var ve bu dersin adı A dersi. Bu A dersi 2 kredi mi? 4 kredi mi? Diyelim ki B üniversitesine gideceksin. B üniversitesinde bu A dersi 2 kredi mi, 4 kredi mi? Eğer ki krediler birbiriyle eşleşiyorsa, yani tutarlıysa, aynıysa, dersin adı ve içeriği aynıysa sen bu derslerden muaf oluyorsun. Böylece devam ediyor muaf olduğun dersler ve ne oluyor? Örneğin diyelim ki genelde şöyle oluyor. İkinci sınıftan başlıyorsun ve alttan dersin varsa alttan dersini alıyorsun. Ancak DGS'de İngilizce kısmını sorarsanız İngilizce kısmı daha da farklı. Hazırlık okumak istiyor musun? Hazırlık okumak istemiyor musun? %30 İngilizce olan bölümler farklı, %70 olan İngilizce bölümler farklı, %100 İngilizce olan bölümler farklı. Aynı zamanda DGS'de tercih yaparken tercihlerin yanında koşullar ve şartlar var. Bu koşul ve şartlara bakarak örneğin sen hazırlık okumak istemiyorsan hazırlık olmayan bölümleri tercih etmelisin. Sen hazırlık okumak istiyorsan da hazırlık olan bölümleri tercih etmelisin. Ayrıca DGS kılavuzuna baktığın zaman bir bölümün yanında İngilizce yazıyorsa bu ana dersin %100 İngilizce işleneceği ibaresidir. Bunu sakın unutmayın. İngilizce bölümleri tercih ederken bunun bilincinde olun. Başka neler vardı? İşte bu kaçıncı sınıftan başlayacağız kısmında eğer ki istediğin üniversite tek bir üniversite ise ve spesifik ben şurayı istiyorum hocam, işte atıyorum ben 9 Eylül Hukuk Fakültesini istiyorum diyorsan arıyorsun orayı. İşte açana kadar ya da mail atıyorsun, öğrenci işlerine ulaşıyorsun ya da herhangi bir yer, yani arıyorsun, ulaşıyorsun ve diyorsun ki ben şu üniversiteden geliyorum, yaklaşık benim kaç tane dersim sayılır. Büyük ihtimalle sana en doğru bilgiyi verecek olan budur. Yani o yüzden toplamda tercihlerde 30 tane tercih hakkın var. Bu tercih hakkını güzel kullan, güzel değerlendir. Ve tercih yapacak arkadaşlarım, örneğin 2021 DGS için 2021 yılında DGS ile yerleşecek arkadaşlarım, 2020 DGS ile yerleşecek arkadaşlarım. Şöyle yapın arkadaşlar, 2020 DGS bir tık zordu. Bu yüzden Türkçe, sözel ya da eşit ağırlık tercih yapacak arkadaşlar mutlaka kendi puanından biraz daha yüksek puanla başlasınlar. Zaten bence ilk 3 tercih hiç olmayacak ama en çok istedikleri bölüm olsun. Sonraki yaklaşık bir 5 tercih, sonraki yaklaşık bir 8 tercih kendi puanından yüksek yerler olsun. Sonraki tercihlerde kendi puanıyla eşdeğer yerler olsun. En son alttaki tercihlerde en son son beşlide hangisi olsun? Kendi puanında daha düşük fakat garanti yerleşeceği yerler olsun. Ve bence Mümkün olduğunca asla pes etmeyin fakat yerleşip okumaya başlayın. Hani bir yıl daha hazırlanma süreci birazcık daha sizi yorabilir. Mümkün olduğunca üniversitelere yerleşmeye başlayın. Üniversiteye yerleşmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Arkadaşlar bu hayatta artık şunu bilin. Siz şu an 2 yıllıksınız. 4 yıllar geçtiğin zaman senin her şeyin değişecek. Emeklilikte aldığın maaş bile değişecek. Annem ne iş yapıyor sorusu, babam ne iş yapıyor sorusunun cevabı bu. Yani aklına gelebilecek her şey. Bazen bir işe başvuracaksın. Ön lisans mezunu olmak farklı. İşte şöyle bir ibare geçecek. Lisans mezunu olmak kaydıyla başvurabilirsin. Bu yüzden sen bu lisans mezunu olmalısın. Sen mühendisliği okumalısın. Sen hukuk fakültesini okumalısın. Sen hemşire olmalısın. Belki iktisat okumalısın ve hoca olmalısın. Yani biraz konuşamadım ama ben iktisatçı olduğum için arkadaşlar kendim de arkadaşlarımız bilir. İktisadi anlamda akademisyenim, ekonomi bilimi uzmanıyım aynı zamanda. Geçen videomda da söylemiştim. Yani belki de bir iktisat okuyacaksın ve aynı zamanda Maliye Bakanlığı'nda çalışacaksın. Gelir uzman yardımcısı, vergi müfettiş yardımcısı olacaksın belki. Belki Sayıştay'a gideceksin, belki idari hakim olacaksın, belki mali müşavir olacaksın. Yani sen şu an ne olduğunu bilmiyorum ama senin şu an olabileceğin şeyler o kadar fazla ki. Ve bu konuda her zaman İzmir Yargı Akademi'den bizden destek alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunun dışında başka hangi sorularınız vardır? Kaç tercih hakkımız olduğunu da söyledim. 30 tane tercih hakkımız var. Tercihlerin nasıl yapılacağından bahsettim. DGS'de ek yerleştirme var mı? Bir diğer sorum, evet canlarım, DGS'de ek yerleştirme var. Her yıl mutlaka boş kontenjan kalıyor tercihler dolayısıyla. Bu boş kalan kontenjanlara ek yerleştirme yapılıyor. Ancak ÖSYM ilk tercih yaparken belli bir miktar istemiyor. Fakat ek yerleştirmelerde ufak bir rakam sizden ödeme alıyor. Haberiniz olsun. Sonra arkadaşlar şartlı kayıt diye bir sistemimiz var. Bunu da size söylemem gerekiyor. Diyelim ki DGS'ye girdin. Üniversiteye yerleşeceksin fakat tek bir dersin var. Hocam ben kayıt yaptırabilir miyim? Evet yaptırabilirsin. Diyelim ki stajını yapmadın, işte stajın duruyor ama yine üniversiteyi kazandın. Hocam ben kayıt yaptırabilir miyim? Evet yaptırabilirsin. Bunun adı şartlı kayıt. Yani bu konularda kendine dert etme. Şimdi bu da son soru bugünlük, bu kadar olsun bu videomuz. Son sorumuz da şu arkadaşlar. Bu soruyla alakalı çok yanlış bilgiler var. Ben birebir ağızdan öğrendim. Birebir size aktarıyorum. DGS ile birlikte hocam ben burs kredi alabilir miyim? En çok sorduğunuz sorulardan biri. Arkadaşlar birçok rehber hocası var bu konuyla alakalı. Özellikle lütfen bu konuları hani sadece iyice araştırın. Doğru bilgi olduğuna emin olun. Doğru bilgi verdiğine emin olduğunuz insanları dinleyin ve öğrenin. Alamazsın diyenler var, yanlış. Alırsın hiçbir sorun yok diyenler var, yanlış. DGS'de burs kredi alman için Senin iki tane şartın var. Birinci şartımızın adı başarı. İkinci şartımızın adı zaman. Başarı şartı ne demek? Senin alttan dersin var mı? Sınıf tekrarı yaptın mı? Dönemini uzattın mı? Yani sen başarılı bir öğrenci misin, başarısız bir öğrenci misin? Bu birinci şartım. İkinci şartım zaman. Yani doğru zamanda burs ve kredini nakil ettirmek için başvurdun mu? Doğru zaman ne demek? Yerleşeceğin zaman, yani bu A üniversitesindesin, B üniversitesine gideceksin. Hemen bir aylık süreç içerisinde, o süreçleri duyururuz mutlaka. Hemen kredi ve bursunu naklettirmek için başvurdun mu? Önemli olan bu. Zaman ve başarı şartını yerine getirirsen evet kredi alabilirsin. Ama bunun örneğini şöyle yapalım. Mesela senin adın işte, mesela benim adım Fidan. Ben bir öğrenci olayım. 2018 yılında meslek yüksekokulu'na giriş yapmış olayım. 2018 yılında ben meslek yüksekokulu'na giriş yaptım ve ben başarılı bir öğrenciyim. 2020 yılında mezun oldum meslek yüksekokulu'ndan. Mezun olduktan sonra 2022'ye kadar benim kredimi ve bursumu alma hakkım var. Yani toplamda 4 yıl. Fakat ben başarılı bir öğrenciyim ve zaman kriterine de uyum sağlayan bir öğrenciyim. Ancak gideceğim üniversitede hazırlık varsa hazırlık da katılır. 2023 yılına kadar ben bursumu da kredimi de alabilirim. Burs da burs şeklinde devam eder, kredi ise kredi şeklinde devam eder. Evet, bunu da anlattım size. Arkadaşlar bu soruları işte DGS rehberim Instagram hesabından soran öğrencilerimden toparladım. Eminim size daha anlatmadığım çok fazla şey vardır. Sizinle paylaşmak istediğim çok fazla şey var. Şunu da söyleyeyim kapatmadan arkadaşlar. DGS'de iptal olması ya da iptal olması gerektiği düşünülen bir soru var. Ben bu sorunun iptal olup olmadığı hakkında size yorum yapamam. Çünkü bu kararı veren tek merci, bu konuyu yorumlayan tek merci ÖSYM'dir. ÖSYM ya bu soruyu iptal ettik der ya demez. Benim size yapacağım yorum şu. Ben şunu öğrendim ÖSYM'yi birebir arayarak. Eğer ki bu soru iptal olursa matematikteki 41. soru gibi bir söylenti var. Eğer ki bu soru iptal olursa ne yapılır diye sordum. Eğer ki bu soru iptal olursa ne yapılır, sizinle onu paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar matematikte toplamda 60 soru vardı. Eğer ki bu soru iptal olursa matematik toplamı 59 soru üzerinden değerlendirilir. Yani bu ne demek? Sınavdaki soru değerlendirme dışı bırakılır. Bu konu hakkında yanlış yapılan yorumları lütfen dikkate almayınız. Bizim her açıklamada, tercihte, kılavuzda, kontenjanda, her şeyde, her açıklamada baz alacağımız tek bir birim var. Onun adı ÖSYM. ÖSYM ne derse biz onu yaparız, biz onu yorumlarız. Bir de kontenjan demişken arkadaşlar size şunu söyleyeyim.
Biraz daha profesyonel bir video çekmeye başladığım zaman size özellikle bilgisayar ekranıyla paylaşacağım. Arkadaşlar kontenjan dediğiniz şeye takılmayın. Bunlar birer sayı. Yani örneğin benim girdiğim sınavlarda bazen bir kişi alınan sınavı ben kazandım. Mesele bir kişi alması, mesele 5 kişi alması değil. Orayı tercih eden aday sayısı. Ya da şöyle düşünün. Mesela bazı üniversiteler var. Minimum puan 250 atıyorum. Maksimum puan 255. Yani şöyle düşün. Maksimum puan yani tavan puan. Burayı tercih eden en yüksek adayın puanı 255. Sana şu soruyu soruyorum. Sen işte atıyorum A kişisisin. Sen 256 alsan, bu üniversite bir kişi alsa, sen bu üniversiteyi kazanıyor musun? Evet, kazanıyorsun. Yani bunu düşün. Sen puan olarak iyi puan almaya çalış. Orayı tercih eden öğrencilerin kesimi belli. Orayı tercih edenler arasında iyi bir puan almaya çalış. Ve gerisini düşünme. Hocam az kişi alıyor, hocam çok kişi alıyor, hocam çok zor diyorlar, hocam kontenjanlar az. Ya arkadaşlar ben her sene kaç öğrenciyi kazandırıyorum? Her sene kaç öğrenciyi görerek yardım ediyorum? Her sene kaç öğrenci uzaktan yardım ediyorum? Her sene kaç öğrenciye rehberlik yapıyorum? Ya kazanan bunca yerleşen insanın senden ne farkı var? İkiniz de aynı meslek yüksekokullarından mezunsunuz. Yani örneğin benim kendi üniversitemde, bağlı bulunduğum, hoca olduğum üniversitemde bir sınıfın neredeyse %50'si kazandı DGS'yi ki hazırlananların hepsi kazandı. Hazırlanan kişi o kadardı zaten. Belli bir bölümün, şu an söyleyemiyorum ama. Yani DGS'yi eğer ki gerçekten hazırlanırsan kazanacaksın. Sadece bunu düşün. Geri kalan sorularınız olursa ya da yine bilgilendirmem gerekirse ben size yine video açarım. Yine tüm sınavlar hakkında bilgilendiririm. Arkadaşlar videoyu direkt böyle anlatarak çekiyorum. Arada kelimelerim sürüşüyorsa, işte telaffuzda hatalar oluyorsa kusura bakmayın. Hiçbir düzenleme yapmıyorum. Amacım sadece sizi bilgilendirmek. Sadece bilgilerin doğru olduğunu, doğru ifade ettiğimi bilmek benim için yeterli. Bu yüzden videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydanıza olmuştur. Faydanıza olacak diğer videolarım da gelmeye devam edecek. Beni takipte kalın. Gerçi öyle bir şey var herhalde. Abone olun galiba. Abone olun ve like atmayı unutmayın mı diyeyim öyle. Galiba YouTube'da öyle söyleniyor. O zaman abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İzmir Yargı Akademi ailesi sizin her zaman yanınızda ve DGS hakkında gerçekten uzman bilgi istiyorsanız gerçekten bu konuyu araştırın ya da bir bilene sorun. İsmim Fidan Atalay. Zaten YouTube kanalımdasınız. DGS Rehberim Instagram hesabından da yazabilirsiniz. İzmir Yargı Akademi'ye gelmek isterseniz her zaman hepinizi bekleriz. Sizleri çok seviyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.